Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geleneksel lezzetimiz olan şambali tatlısını yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Bayram yaklaşıyor malumunuz. Bu yüzden tatlı tariflerini son zamanlarda daha fazla paylaşacağım Allah'ın izniyle. beş su bardağı silme olacak şekilde arkadaşlar irmiğim var. Ben piyalenin irmiğini kullandım. Yani piyasada en iyisi şu an şimdilik o. Yani benim ulaşacağım yerlerde. bir buçuk su bardağı şekerim var. Şöyle arkadaşlar tepeleme bir tatlı kaşığı da karbonat ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kuru malzemeleri bu şekilde bir harmanlayalım. Benim bu ölçüm yirmi beşe otuz beş tepsiler için. Borcamı da yapacağım ben. Eğer ki sizde bu baklavaların açıl pişirildiği tepsi varsa çok daha iyi olur. Şimdi üzerine iki su bardağından arkadaşlar çok az su ekleyeceğim. Bir. Şu kadar arkadaşlar. Şöyle bir serçe parmağı eksikliğinde su ekleyeceğim. Bunu azar azar ilave edeceğim. Çok az bir kısmını bıraktım ve karıştırıyoruz. Bir kaşıkla, sonra el yordamıyla karıştıracağız. Çok az bıraktığımız suyu da ekleyelim. İhtiyaç duyarsak tekrar eklemeye devam edeceğiz. Şimdi elimizle şöyle güzelce bir karıştıralım. Bunu geceden hazırlıyorum. Sabah pişireceğim. Muhakkak on iki saat dinlenmesi lazım. Ama evde yapılan ev usulü e, şeylerde, şambalilerde bir saat beklemeniz yeterli. Onları da inşallah paylaşacağım. Bu şu an piyasada satılan sokak lezzetlerimizden olan orjinal şambali tarifi. Aslında birçok tarif var ama en yakınını yakalamaya çalışıyoruz. Yoğurtlusu var, sütlüsü var. Belli püf noktaları var. Onlara uyarsanız bence hepsi orijinal. Evet, kıvamımız böyle. Her tarafını güzelce karıştırdıktan sonra üzerini kapatacağız ve on iki saat buzdolabında bekleteceğiz arkadaşlar. Şöyle kapatalım.
Ve dolabımızda on iki saat boyunca dinlendirelim. Yarın sabah görüşürüz. Evet arkadaşlar, dolapta hamurumuz güzelce dinlendi. Şöyle açalım. Önce bir elimizle yoğuralım. Bakın yumuşacık kıvam ne hale geldi. Katı bir hamur haline geldi. Şöyle biraz yoğuralım. Güzelce yoğurdum. Burada yirmi beşe otuz beş santimlik tepsim var. Bunu güzelce yağlayalım. Baklavacıların kullandığı tepsiler var. Onlardan olursa çok çok daha iyi olur tabii. Ama biz ev usulü yaptığımız için yirmi beşe otuz beş santimlik borcamda arkadaşlar ölçüler böyle. Şöyle eşit bir şekilde yayalım. Hamuru olabildiğince eşit bir şekilde dağıtıyoruz arkadaşlar. Dengeli bir pişim olması için bunu yapmamız lazım. Bir hamur kartı yardımıyla da bu şekilde üzerini düzleyelim. Ben düzleyeyim. Geliyorum.
Ne?
Güzelce düzeltiyoruz.
Anneme.
Sen de mi düzeltiyorsun?
Hı hı.
Usta mısın sen?
Bu.
Hı, onu düzelt. Böyle gel. Böyle yapalım.
Anne.
Ama dur, şekil verme. Hayır, daha şekil verme zamanı değil.
Bastırıyor. Elif Dilan.
Dur dur dur. Abartmayın. Tamam, ikiniz de şimdi tamam. Evet arkadaşlar, güzelce düzledik.
Anne.
Şimdi dilimleme aşamasına geçebiliriz.
Anne.
Efendim.
No.
Ne no?
Bu.
Tamam, onunla işimiz bitti. Şimdi dilimleme aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, tepsime izleri verdim. Şöyle uzunlamasına üçe böldüm. Şu şekilde izler hazır. Bu şekilde de yaklaşık bir üç santimden sadece iz veriyoruz arkadaşlar. Kesinlikle dibe kadar bastırmıyoruz. Fırınımızı arkadaşlar yüz altmış beş yüz yetmiş arası bir dereceye ayarlıyoruz. Ben bunları güzelce dilimleyeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, güzelce dilimledik. Klasik şambali şeklini veriyoruz. Üzerlerine şu şekilde Fıstıklarını ekliyoruz. Arkadaşlar çok fazla şambali tarifi var etrafta. Yoğurtla yapan var, sütle yapan var. Yani çok çeşitli. Evet arkadaşlar, orjinal şambali tarifini buldum diyorum size. Bayramda bu lezzeti yapabilirsiniz. Ve sevdiklerinize sunabilirsiniz. Hani üzerinin daha fazla kızarık olmasını istiyorsanız üzerine iki yemek kaşığı suya yarım yemek kaşığı pekmez karıştırıp sürebilirsiniz. Ama bence orijinal haliyle kalması çok daha iyi. Fıstıklarımızı güzelce dizdik. Şimdi burada biraz beklesin fırına atmadan önce. Biz de şerbetimizi ayarlayalım. Bunun için beş su bardağı şekere ihtiyacımız var. beş su bardağı şekere beş su bardağı su ilavesi yapıyoruz. Yani birebir. bir, iki, üç. İçerisine bir dilim limonun suyunu ve kendisini atalım. Güzelce karıştıralım. Arkadaşlar önce harlı ateşte kaynayana kadar, kaynadıktan sonra da orta ısıda bir on dakika şerbetimizi pişirmeye alıyoruz. Bu esnada yüz altmış yüz yetmiş derece arası fırınımızda ısıttığımız fırınımızda arkadaşlar bir on dakika hafif üzerini kızartana kadar şambalimizi pişiriyoruz. Ardından çıkarıp tekrar full keseceğiz. Artık tamamıyla dilimleyip tekrar fırına göndereceğiz. Üzeri güzelce kızaracak. Şerbetimizi de ocağımıza alalım. Şerbetimiz ılık. Şambalimiz de sıcak olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hafif kızardı. Şöyle o kestiğimiz yerlerden tekrar geçeceğiz hızlıca. Bu sefer tam dilim yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar dilimledikten sonra fırın yolculuğumuz devam edecek. Şimdi üzerinin nar gibi kızarmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, çok güzel kızardı. Şu an kamerada açık gibi gözüküyor ama daha koyu bir şekilde kızardı. Tatlımız hazır sıcakken ılımış şerbetimizi üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Sıcak tatlımıza ılıyan şerbetimizi koyuyoruz. Şerbetini çektikçe üst kısmı daha da kızaracaktır. Nar gibi bir şambali olacak Allah'ın izniyle. Şimdi tek seferde şerbetini vermeyeceğiz. Biraz bekleyelim. Bu şerbetini çeksin, ardından kalan şerbeti ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şerbeti çekti. Şimdi geri kalan şerbetini ilave ediyoruz. Şerbeti çok seven bir tatlıdır şambali.
Şerbetimizi güzelce ilave ettik. Şimdi arkadaşlar soğuyana kadar bekliyoruz. Yani yaklaşık bir dört beş saat bekliyoruz. Şerbetini de güzelce çekmiş olacak Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, şambalimiz şerbetini çok güzel çekti, dinlendi. Şimdi servis aşamasına geldik. Şöyle ortadan çıkarayım. Şöyle göstereyim size. Bayram geliyorken muhakkak böyle bayram tatlısı olarak servis edebileceğiniz bir lezzet. İç kısmını da göstereyim. Bir gün beklerse çok daha iyi olur. İçi şerbetini çok güzel aldı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.